Bu kişilerin temel özelliği aşırı duygusallık ve aşırı ilgilenilme arzusudur. İlgilenilme odağı olmak isterler. Toplumda %2-3 civarında görülür. Kendileriyle ilgilenilsin diye kimi davranışlara girişirler örneğin. İşte ne bileyim, onlara ilginin azaldığını düşündüklerinde ses çıkarma, yüksek sesle konuşma, kıyafetlerine yansır, çok renkli giysiler, işte çok ne bileyim dikkat çekici ağır makyajlar, dekolteli elbiseler, kısa etekler vesaire. Tabii ki yani kısa etek giyen, dekoltesi olan herkes <laughs> histriyoniktir demek istemiyorum. Ama bu amacını sorduğunuzda kişiye aslında bazen bilinçli, bazen de bilinç dışı olarak hep ötekinin dikkatini çekmek, bulunduğu yerde ilgi odağı olmak için yapılmış davranışlardır. Bununla cinsellik çok şeydir, ön plana çıkarırlar. Çünkü ötekinin arzusunu direkt elde edebilecekleri şeyin bu olduğunu düşünürler ve bunu çok ön planda tutarlar. Bununla birlikte çok değişik insanlarla ilişkiye girebilirler. Seçicilikleri çok yoktur. Yani ilgiyi çekebilmek için bazen hani biri benimle ilgileniyor diye rastgele cinsel ilişkileri çok fazladır. Sık sık partner değiştirirler. Terapistte de zaten genellikle ya evlilik sorunları, ilişki problemleri vesaireyle başvururlar. Aslında bu kadar çok cinsellikle meşgul olmalarına rağmen altında yatan sevgi ve ilgi isteğidir. Yani cinselliklerinden de bir şey anlamazsınız zaten. Pek çoğu orgazmı yaşayamaz. Pek çoğunda yüzeysel cinselliği yaşamak için değil de ilgi odağı olmak için yapıldığı belli olan. Dolayısıyla cinsellikle ilgili sorunları da olur. Yani orgazm problemleri, isteksizlik, ne bileyim vesaire gibi şeylerle de karşılaşırsınız. Ama bunu örten, daha fazla motivasyon sağlayan başka bir istek vardır. İlgi odağı olmak vesaire. Bu çerçevede başlarına da pek çok iş gelir tabii bu arkadaşların. Bu rastgele ilişkiler vesaire dolayısıyla. Dikkat çekebilmek için yapıldığı için, ilgi odağı olmak için yapıldığı için söylediklerinde, sözlerinde, yaptıklarında çok fazla derinlik yoktur. Yani tamam, dikkat çekici konuşmalar yapabilirler ama biraz baktığınızda çok fakirdir bu. Başlıklar düzeyindedir daha çok. Dolayısıyla derinliği olmayan bir bilgileri vardır. Derinliği olmayan bir ilgileri vardır. Buna bağlı olarak da aslında çok derinlikli, sağlam ilişkiler kuramazlar.